Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Şimdi bu videomda sizlere ücretsiz temaları nereden edinebiliriz? Ve ücretsiz yazı tiplerini nereden edinebiliriz ve bunları kullanıp nasıl kendi istediğimiz gibi bir tema oluşturabiliriz? Bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ücretsiz temalara nereden ulaşabiliriz buna bakalım. Buyurun. Evet. Zaten temalara girdiğimiz zaman zaten arkadaşlar telefon ilk başta şu iki temayı bize veriyor. Fakat pek güzel göründüğünü söyleyemem. Evet. Buradan arkadaşlar ana menüye geliyoruz temalarda. Gördüğünüz gibi ücretli temalar var. Fakat biraz daha aşağı indiğimiz zaman burada ücretsiz temaları da görüyoruz. Bu şekilde buradan beğendiklerinizi indirebilirsiniz. Ben zaten beğendiklerimi indirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan sağ altta sol profil resmi var. Profile tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar kendi indirdiğim temalar bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel temalar. Ve arkadaşlar buradan zaten bu şekilde Memo Otbesing denen bir aynı şekilde Xiaomi kullanıcısı. Buradan tema yapmış, paylaşmış arkadaşlar. Bazılarını ücretli koymuş, bazılarını ücretsiz koymuş. Bu arkadaş hemen hemen hepsini ücretli koyduğu için başka bir yere geçiyorum. Bu da aynı kişi. Şuna bakalım. Evet, bunun hepsi ücretsiz. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaş tamamen ücretsiz paylaşmış temalarını. Bu Rajat arkadaşımızı takip edebiliriz. 1152 tane tema paylaşmış arkadaşlar. Şu an hepsine bakamayacağız ama şöyle gözümüze gözüken hoş bir tanesini indirelim. Hem siz de nasıl indirildiğini görmüş olursunuz. Şöyle mesela bu güzel gözüküyor. İndir diyoruz. İndirdi ve uygula diyoruz arkadaşlar. Ve aşağı geldiğimizde, ana ekrana geldiğimizde olduğu gibi temamız uygulandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, olduğumuz gibi temamız uygulanmış durumda.
Evet. Şimdi ben size kendi temamı göstereceğim. Kendi yapmak istediğim temamı. Daha önce indirdiğim temalardan, çünkü videoda fazla vakit kaybetmemek için daha önce indirdiğim temalarım var. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim tema görüntüsünü sizinle paylaşacağım. Bu arkadaşlar. Fakat bu temanın ben hepsini almak istemiyorum. Mesela simgeler olduğu gibi duruyor. Simgeleri hiçbir şekilde özelleştirmemiş. Ve ana ekran teması da hoşuma gitmedi. Çok fazla renk kullanmış. Ben sade seviyorum. Ve sadece kilit ekranını kullanacağım arkadaşlar. Bu yüzden özelleştire tıklıyorum. Ve kilit ekranı diyorum. Sadece kilit ekranı olarak ayarlanmış olan kırmızı siyah bölüm alınacak. Uygula dediğim zaman evet. Gördüğünüz gibi ana ekranımız bu ama kilit ekranımız bu oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Kırmızı siyah ekran harika oldu. Ve şimdi arkadaşlar ana ekranımı düzenleyeceğim. Ana ekranım içinde şu ismini cinsini bilmediğim çok güzel bir çiçek. Bunu istiyorum ana ekranıma. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Özelleştir diyorum. Kilit ekranını istemiyorum çünkü ayarladım kilit ekranım. Ana ekran olarak sadece ana ekranı alacağım arkadaşlar. Kilit ekranıma bir değişiklik olmayacak. Ana ekranı alacağım sadece. Ve uygula diyorum. Bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana ekranım çiçek oldu. Ve kilit ekranım olduğu gibi duruyor. Çok güzel. Siyah, kırmızı. Harika arkadaşlar. Ana ekranım da çiçekli oldu. Ve şimdi simgeler olarak şu temanın simgesini alacağım. Tabii ben bunları daha önce ayarlamıştım. Beğenip seçmiştim. Siz tabii daha kendiniz temaları bakarak, temaları beğenerek kendinize uygun, güzel beğendiğiniz, mesela ben bu temanın sadece simgelerini beğendim arkadaşlar. Kilit ekranı ve ana ekranı istemiyorum. Sadece simgelerini almak istiyorum. Bu yüzden özelleştir diyorum. Ana ekranı ve sistem arayüzü, zaten bu sistem ve diğer sistem arayüzü elementlerini değiştiriyor ya, bu zaten hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Olsa da olur, olmasa da olur. O yüzden sadece simgeleri alacağım. Sadece simgelerini alıyorum arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye bunu da kapatıyorum. Sadece simgeleri alacağım ve uygula diyorum.
Evet arkadaşlar, simgelerim de bu şekilde değişti. Tam uyumlu, ana ekran temama uyumlu, şeffaf, arkasından çiçek gözüken şu şekilde bakın. Şuraya koyduğum zaman arkasındaki temam yok olmuyor, tamamen gözüküyor. Ama ben yine de çok fazla kapatmadan bir program dizaynı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir tema yapabiliyorsunuz kendinize. Ve şimdi size yazı tipini, ücretsiz yazı tiplerine nereden ulaşacağınızı göstereceğim. Buradan ana ekrana geliyoruz. Yukarıda temalar, duvar kağıtları, öne çıkanlar adlı 3 bölüm var. Sonra 3 öne çıkanlara tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi ücretsiz yazı tipleri karşımıza çıktı. Fakat burada çok az ücretsiz yazı tipi var. Aşağı geldik. Şu San Francisco yazan yazı tipine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada Turik Bravo adlı bir arkadaşımız. Tabi bunu takip edebilirsiniz. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Takip edin. Ve onun kanalına girdiğiniz zaman arkadaşlar bu kullanıcının iki tane zaten burada tema göreceksiniz. İki tane tema paylaşmış ve yazı tipleri. Yazı tipleri arkadaşlar nereden baksanız bir 80-90 tane ücretsiz yazı tipi var burada. İstediğiniz yazı tipini kullanabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle bir tanesini sizin için indirip kullanayım. Şu yazı tipleri benim hoşuma gidiyor. Şu şekilde şunlar. Ücretsiz indiriyoruz. Uygula diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yazı tipim değişti. Evet, daha ince oldu öncekinden. Ve mesela WhatsApp'a girdiğim zaman da gördüğünüz gibi yazılanlar babam mesela şu yazı tiplerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Bakalım bir de yazmayı deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi yazı tipimiz değişiyor. Ancak bu sadece bize gözüküyor arkadaşlar. Karşı tarafa gözükmüyor. Bir yazı tipi sadece bizim kendi zevkimize göre ayarlıyoruz bu yazı tipini arkadaşlar. Bu şekilde.
Ve ben yine kendi yazı tipime dönmek istiyorum. Çünkü o çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Kendi kullandığım yazı tipine geri dönmek istiyorum. Ben şu an bu yazı tipini çok sevdim. Bunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Uyguladım. Ve evet, gördüğünüz gibi tekrar kalın ve sanki hokka kalemiyle yazılmış gibi bir şekli var. Ama bakayım WhatsApp'ta nasıl duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha kalın ve daha yumuşak bir yazı tipi. Bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Evet. Yazı tipinde nasıl yapacağımızı öğrendik. İşin size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ayarlara basıyoruz. Aşağıda duvar kağıdı ve kişiselleştirme bölümüne geliyoruz. Sağ tarafta her zaman açık ekran bölümü var arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman burada arkadaşlar şöyle güzel her zaman açık ekran tipleri gözüküyor. Bu da şu arkadaşlar, kilit ekranı kapandığında bu çıkıyor. Şimdi göstereceğim size. Ben özellikle şunu çok beğendim. Mesela buraya istediğimizi herhangi bir tanesini yazabiliyoruz. Mesela atıyorum ne yazabilirim buraya? Kendi ismimi yazayım. Ekrem Çoban yazdım. Bu şekilde arkadaşlar altta yazı tipimizin rengini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde bir sürü renk ayarlayabiliyoruz. Arka ekrandaki yazıyı görüyorsunuz, değişiyor hepsini tıkladıkça. Bu var. Bu var. Bu güzele benziyor bu yazı tipi. Ama istediğiniz ekran tipini de ekran yazısında yapabilirsiniz. Mesela turkuaz mavisi yapayım ben bunu. Arkadaşlar turkuaz mavisi yaptım. Aşağı geldiğimiz zaman <clears throat> ekranın sağında mı, solunda mı, ortasında mı? Yoksa yatay bir şekilde mi, yatay ekranda mı yapacağımızı seçebiliyoruz ama ben ortayı seçiyorum. Metin boyutu olarak arkadaşlar istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Şu kadar olması yeterli zaten. Kalın, evet, yazıları kalınlaştırabiliyoruz arkadaşlar. En kalını yapalım. Harflerin arasındaki boşluğu ayarlayabiliyoruz. Ve iki satır arasındaki boşluğu da ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde.
Otomatik renk değiştire tıkladığımız zaman da arkadaşlar her seferinde farklı bir renk alıyor. Yani bizim yaptığımız değil de her seferinde farklı bir renk alıyor. Bunu isteyen bu şekilde seçebilir. Karışık renkli. Ve arkadaşlar buna uygula diyeceğim. Uygula diyorum. Ana ekrana geldim. Ekran kilidim. Bu arkadaşlar ekran kilidim. Ve bu da kapandığı zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Benim kendi yaptığım ise, ben bunu size hani nasıl yapıldığını göstermek için yaptım. Benim kendi yaptığım, bu size göstereyim. Bu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu şekilde. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi ekranda çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde ekranda beliriyor. Ve çok güzel duruyor. Bu şekilde siz de istediğiniz şekilde her zaman açık ekran belirleyebilirsiniz. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Bir önceki videomda da reklamları ve otomatik indirmeleri nasıl kapatacağımızı izah etmiştim. Şimdi de ücretsiz temalar, ücretsiz yazı tiplerini nasıl, nereden bulabiliriz ve bunları nasıl kullanabiliriz onu anlatmak istedim. Umarım işinize yarar. Yeni telefonunuz hayırlı olsun diyorum. Kolay gelsin.